İyi, Güvercin Ankara kanalından hepinize merhabalar dostlar. Yemliklerimizi, suluklarımızın birazını bu kardeşlerimize vereceğiz şimdi. Hepinizin tek tek bana dediler ki hepimizin de dediler. Kuşumuz var. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Hadi bakalım. Al bakayım bir, bir suluk sana. Tut, hepinize birer tane suluk. Birer tane yemlik.
Gitme.
Paylaşın. Al bakalım.
Adalet. Tut bağlayayım, tut hele bağlayayım.
Al bakayım sana da. Başlıksız olanlar başlığını alsın bak. Heh, kırmızı isteyen kırmızı, yeşil isteyen yeşil alsın. Hepsinden var. Hepinize birer tane abinizden size hediye suluk. Al. Aleykümselam. Bunlar da böyle hani kanıt için çekiyorum ki adamlar sanmasın.
Harbi.
Hediye edeceğim dedim diye. Bu İsmail yetmiş sekizin kanalına da abone olun. O abiniz çünkü gönderdi bunları. Tamam mı?
İsmail kaç?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz.
Urfalı abinize abone olun. Tut bakayım şunu bir.
Teşekkür ederim.
Kaç? Hepiniz aldınız mı?
Evet.
Evet.
Çıkart lan.
Şu yukarıdan çeksene.
Biriniz çıkartsın. Heh. Bakayım hepinizin suluğu oldu mu?
Oldu abi.
Evet abi.
Tamam getir, o fazla. Onu ver.
He, buradayım.
Fazla suluğu ne yapacağınız? Yemlik isteyen var mı şimdi?
Evet abi.
Hepinize de yemlik vereyim.
İki, ikize bırak abi, bunlar kardeş.
Ha, size bir tane. Size bir tane yemlik yeter. Al sana da. Haksızlık yapmayan bak, diğer kardeşlerinize de vereceğim sonra. Tamam mı? Al bakayım sana da. Şimdi bir tane de sana mı vereceğiz ufaklık? Heh, al bir tane de yemlik sana.
Tamamdır.
Tamam. Bunlar da kalan kardeşlerinize veririz artık.
Tamam.
Tamam, o iki tane şey var sizden. O yavşaklar var ya, gelip benim kuşumu çalmışlar buradan.
Kim abi?
O, onlar kendilerini biliyor. Bu videoyu izlerler. Onlara ne kuş ne yem. Benden kuş istedilerdi, verecektim. Vermeyeceğim artık. O üç dört tane var, buraya gelip oradaki ağaca dalıyorlar. on kere uyardım. Bak gelmeyin, çıkmayın buraya diye. Laftan anlamıyorlar. Bak siz de şımarıklık yapmadığınız için size yemliğinizi, suluğunuzu verdim. Tamam. Var mı başka bir isteğiniz?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kuş olursa sana bir tane dişi kuş mu lazım? Başka kuş isteyen var mı?
Erkek lazım abi.
Abi bana ben
Sana erkek lazım. Sana ne lazım?
ne isteyeyim? Bana dişi lazım. Buna da bir tane dişi.
Siz iki ne isteyin ben diye soruyor. <laughs> İyi hadi bakalım. Tamam hadi. Tamam mısınız? Var mı isteğiniz başka bir şey?
Teşekkür ederim.
İyi hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Kimsenin kuşunu yakalamayın. Başkalarının da kuşlarına şey yapmayın.
Yok.
Kendi kuşunuzu besleyin. Bak ben size yeminizi sulunuzu verdim. Kuş isterseniz kuş da vereceğim. Kimsenin kuşunu kuşunu çalmayın sakın, tamam mı? Hadi. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.